Selamun aleyküm güzel insanlar. Malumunuz analar vefakar, analar cefakar. Analar bir bambaşka. Ana demek çok güzel bir duygu. Bir dostumuzun annesi vefat etmişti. Onun o ahuzarını, onun o intizarını görünce duygulandım. Ben de bir şeyler yazmak istedim anam için. Anam da çok seviyorum. Anneleri diyorum. Anneler sevilmeli diyorum. Annelerin hakkı ödenemez. Hele anne deyince bazen aklıma öyle şeyler geliyor ki, bir kurt düşünün, doğum yapar, yavrularına gider av avlar, onu midesine doldurup yine yavrularına getirir, midesindekini onlarla paylaşır. İşte ana bu. Ana olmak bambaşka bir duygu. Anam dedim. Öyle bir susamışım ki deniz suyu yetmez bana. İçin için yanıyorum. Sen gittin gideli anam, cefakar vefakar anam. Kolum kanadım döküldü, gözlerimin rengi soldu. Boynum, boynum bir yana bukuldu. Sen gittin gideli anam, cefakar vefakar anam dedim. Bir yere bakamıyorum. Ayağa dahi kalkamıyorum. Yalnız kaldım anam. Yalnız kaldım, korkuyorum. Sen gittin gideli anam, cefakar vefakar anam. Bak ışıklar tek tek söndü. Kar yağdı, sanki vücudum dondu. Gülmek, gülmek bana haram oldu. Sen gittin gideli anam, vefakar cefakar anam. Gelen giden seni sorar, gözlerimse seni arar. Ne düşünüyorum dünyada, ne kar ne zarar. Sen gittin gideli anam, vefakar cefakar anam dedim. Bir sessizliğe büründüm. Kendimi, kendimi çok yalnız gördüm. Yetimlik neymiş gördüm. Sen gittin gideli anam, vefakar cefakar anam. Ana, ana kadar güzel bir şey var mı? Allah hiç kimseyi yetim koymasın diyorum. Yüce Rabbim evladını seven, Analara şunu söylemek istiyorum. Sizler evladınızı seviyorsunuz. Evladınız gençtir. Kanı kaynıyordur. Hani delikanlı niye derseniz, delikanlı özünü, sözünü, telaffuzunu bilmeyen, genç, dinamik, kanı kaynayan insana denir. Onun için evlatlarınızı biraz da bağışlayıcı olun. Ey evlatlar, siz de ananın kıymetini bilin. Ana, ana neler çekti bizlere, değil mi? Hoşça kalın.